Diğer sorumuz, Kur'an-ı Kerim cennette erkeklere temiz eşler verilecektir der.
Hı hı.
İslam düşmanları buna itiraz ederek Müslümanların cenneti genel eve benzer derler haşa. Bunun cevabı nedir?
Efendim bu tabi ikinci Halife Hazretleri bunu çok güzel bir şekilde açıkladı. Dedi ki bunlar ikinci halifesi, cemaatimizin ikinci Hazreti Muslih Maud radıyallahu teala anhu şöyle dedi.
Cemaatimizin ikinci halifesi.
Bu dedi, bu böyle itiraz eden ahmaklar, onlar Kur'an'ı anlamıyorlar. Kur'an'ı kim demek istiyor ki cennet ister bu dünyada ister ahirette kadınla işbirliği olmadan, kadın göz ardı edildiği zaman onu inşa etmen mümkün değildir. Mesela diyor ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde diyor ki muttakiler için cennetten iki cennet var, iki cennet. Bazı yerde diyor cennet, sadece cennet diyor, bir cennet. Niye iki cennet ve bazı yerde bir cennet? Çünkü diyor ki şimdi iki cennet, bir cennet erkek inşa ediyor. Onunla beraber de onun eşi cennet inşa ediyor. Bu ne oldu? Bir erkeğin inşa ettiği cennet, bir de kadının inşa ettiği cennet. Bu böylece bu iki cennettir. Ama bunlar birleştiği zaman bir cennettir. Tamam, o birleşince o bir cennet oluyor. Ve diyor ki eğer sadece erkek cennet inşası ile uğraşırsa ve hanımı dışlarsa, onu ne diyeyim göz ardı ederse, o zaman erkek cennet inşa ederken hanımı veya kadın aynı cenneti harabeye uğratır. Bunun tersi de eğer kadın şey yapıyorsa, o cennet inşa etmeye çalışıyorsa ve erkekle işbirliği içinde değilse, o zaman o cennette erkek tarafından harabeye uğratılır. Bunun ne manası nedir? Ki efendim eğer erkek, çünkü erkek daha güçlüdür. Eğer sen cennetini bu dünyada ve ahirette elde etmek istiyorsan eşini göz ardı etmeden bunu yapamazsın. Onun katkısı olması lazım. Onun için hanımların eğitimi önemlidir. Eğer hanım sadece bazı toplumlarda var, biz mesela hatta Türkiye'de de bazı bölgelerde oraya var efendim, sadece erkek kadınların hiç şeyle uğraşmazlar, ne diyeyim mi, eğitimiyle. Onu ne oluyor efendim? Senin neslin yoldan çıkıyor. Baba uğraşırken anne çocukların eğitimiyle, yani dini eğitimiyle, dünyevi eğitim zaten ayrı bir konu da hiç ilgilenmiyor. Neticesinde o cennet inşa edilmiyor. Ne bu dünyada ne ahirette. Ve bunların İtiraz edenlerin itirazı boş yeredir. Onlar Kur'an-ı Kerim'i anlayamadıkları için efendim orada da onlar eş dediği zaman mutlaka efendim onlar erkek kadın ilişki vesaire öyle düşünüyorlar. Kendileri öyle ya. Her şeye affedersin böyle seks olarak düşünüyorlar. Her şey. O zannediyorlar ki oradaki Kur'an'da bahsederken bu şekilde bahsediyor. Hayır, Kur'an-ı Kerim bundan bahsetmiyor. Kur'an-ı Kerim demek istediği farklı bir şey. Onun için bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet annenizin ayağının altındadır değil mi? Dedi. Çünkü cenneti inşa eden o annedir. Peki inşa eden ahirette olmayacak mı? Burada inşa etsin, ahirette yok. Efendim burada sadece erkek olacak. Bak, eğer orada bayanlar varsa Kur'an'ın demesi lazım ki efendim orada bayanlar da olacak. Sonra bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir sahabi geldi. Genç adam cihad vaktidir, cihada gitmek istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır git, annene hizmet et. Tam o cihattan daha faziletlidir. Çünkü o aynı şey efendim cennet annenin ayağı altındadır. Belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o çocukta bazı eksiklikler vardı. Belki tabiatında bir şey vardı. Böyle çabuk coşardı belki, çabuk belki öfkelenirdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu eksikliğini bildiği için ona annesini yolladı ki sen git yok o annenin sohbetinde bulun. Çünkü biliyordu ki annenin sohbetinde bulunması bunu ne diyeyim olumlu manada etkiler ve bu huylardan bu kurtulur ve işte annesi bunu cennetini inşa eder. Yani bu hadis, yani Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinin veya buna benzer diğer ayetlerin manası bu şekildedir. Yanlış anlıyorlar ve aktarıyorlar. Halbuki bu batıllar böyle itirazlarda bulunurlar. Onların kendi ilahi kitaplarını okuduğu zaman vaktimiz yok. Orada çok tuhaf ifadeler var.
Evet. Muallim Bey zaten biraz önce bir soruyu cevaplarken dedi ya, insan vefat ettiği zaman bedeni bu dünyada kalıyor, ruh yoluna devam ediyor, yolculuğuna.
Evet.
Aynı şekilde de zaten bu ruh kelimesinden de anlıyoruz ki ruhun cinsiyeti olmaz. Yani dolayısıyla cennete gireceğimiz
Olmaz, evet.
Ama burada şöyle bir şey de söylemekte fayda var.
zaman
Efendim beden burada kalıyor ama orada ruha bir beden veriliyor.
bir nevi beden değil mi?
Mesih Aleyhisselam diyor ki ne buradaki beden orada olacak, bu bedenden başka bir beden türetilecek. Ve bizim bu ruhumuzdan başka bir ruh türetilecek. Çok hassas, çok şeffaf ruh, çok hassas, çok şeffaf bir beden.
Yani günahlarımıza ve sevaplarımıza, yani yapmış olduğumuz amellerimize göre bir nevi o bir form mu alacak ruhumuz?
Evet. Çünkü bakın, ama sadece ruh olmayacak. Bu yanlış bir düşüncedir. Eğer birisi böyle demiş. Sadece ruh değil. Beden ve ruh. Çünkü beden ve ruh birlikte iyilik yaptı ve kötülük yaptı. Orada beden de var, ruh da var ama bu beden değil.
Tamam. Başka bir beden, daha nurani bir beden. Tamam. Başka bir ruh, daha nurani bir ruh, daha hassas bir ruh. Onlar olacak orada. Ve yoksa beden ve ruh burada iyilik yapar, iyilik ve kötülük yaparken orada sadece birisinin mukafat veya ceza verilirse o da haksızlık olur.
Evet, cezakumullah.